Merhaba değerli dostlarım, hayırlı hafta sonları. Değerli dostlarım, öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Buradaki anlattıklarım teknik anlamdaki e, gördüğüm destek dirençlerdir. Bunu hatırlatmak isterim. Yani piyasaya kafa tutacak halimiz yok ama tabii burada trendler çok önemli, döngüler çok önemli. Buna dikkat etmeniz lazım. Ama e, nereden baksanız iki üç aydır burada özellikle Telegram kanalım olmak üzere burada buradaki Tobo görünümü Borsa İstanbul Endeksinde sizlere defalarca anlattım. Özellikle e, Perşembe günü, çarşamba günü mü, hangi gün bakayım bir saniye. Evet, çarşamba günü e, Ekrem İmamoğlu'nun e, hapis cezası kararıyla Borsa İstanbul'da e, bir satış geldi. Kötü haberler dip seviyesinde servis edilir ki ne küçük yatırımcının malını elde almak için. E, nasıl sekiz bin beş yüzde Erdoğan e, İsrail'le bizi vuracakmış gibi haberler konuşulduğunda aynı o zaman sekiz bin beş yüzde şimdi teknik anlamda yine diyorum arkadaşlar, ben şu anda herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Artık yani biz şu sol omuzdaki süreyi burada doldurduk aslında. E, Telegram'da yazdım. Haftaya veya bu hafta ben aslında bekliyordum. Velhasıl e, Ekrem İmamoğlu'nun haberiyle e, bir düşüş yaşadık ama o gün bir e, aşağı doğru iğne atmamız yukarı dönüşün bir sinyali aslında. Burada trend kırılımı geldi. Tekrardan o gün konuşmuştuk çarşamba günü <clears throat> sohbette. Dedim ki ben bu haberin olduğunu düşünüyorum. Velhasıl buradan tekrar içeri girmesini bekliyor dedik ve Perşembe ve Cuma günü yeşil mumla kapattık. Şimdi teknik açıdan baktığımız zaman arkadaşlar özellikle e, şu bölge bizim için önemli bölge. Bakın gördüğünüz gibi bu bölge defalarca kırılamıyor. Yani biz eğer bu hafta on kapanış gelirse artık trend yönün yukarı olacağını düşünüyorum. Bakın bu rakam çok önemli olacak. Bu rakamın üzerindeki günlük kapanış yine bizi on bin altı yüz on dörde doğru götüreceğini düşünüyorum. Yani bu tobunun artık çalışması lazım artık arkadaşlar. Süre olarak doldu. Ee, ola ki bu yükselişin devamında ise hedeflerim bu şekilde olacaktır. Ee, üzerinde kalıcı olursak arkadaşlar baktığım zaman yani üç aşağı beş yukarı on bin yüz otuz dokuzun üzerinde kalırsak biz on iki bine doğru bir yolculuk başlayacak. Artık dediğim gibi yani teknik olarak e, şuradaki süreci burada tamamladık. Yani burada şöyle bir şey var zaten. Yani şurada bir e, bayrak formasyonu diyebiliriz buna. Tamam mı? E, bu bayrak formasyonundan bilene baktığım zaman e, umarım çalışır. Yanıltmaz beni. Yanılabiliriz de arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sadece teknik anlamda gördüğüm için söylüyorum bunları. Yani bu flama bilene çalışsa, bayrak bilene çalışsa bize her türlü e, baktığım zaman e, bu formasyonu gösteriyor teknik anlamda. Bakın yine diyorum. Teknik anlamda konuşuyorum. E, teknik bize burayı gösteriyor. Yukarı doğru gideceğiz gibi gösteriyor. Burada benim tek istediğim teknik anlamda dokuz bin beş yüz, dokuz bin iki yüz mü, dokuz bin üç yüz seviyesinin altında kapatmamak. Artık ben sürenin dolduğunu düşünüyorum. Borsa İstanbul'da inşallah yanılmayız. Yön yukarı, boğa devam edecektir diye düşünüyorum. Hani bir kere arkadaşlar yatırımcı olursanız zaten kaybetmeyeceksiniz. Ya farz et ki ne yanıldık, düştü. Ya biz sekiz bin beş yüz gördük arkadaşlar. Hisse bazlı çoğu hisseler dipte. Gerçekten de dipte. Artık bu saatten sonra korkuyu satın alma zamanı. Yine diyorum, korkuyu satın alma zamanı. Kesinlikle korkmayın. İnşallah Rabbim bizi de utandırmaz. Bu teknikte çalışır, yukarı doğru gider, artık sizler de para kazanırsınız arkadaşlar. Şimdi e, indikatörlerimize bakalım arkadaşlar. Bollinger bandı baktığım zaman özellikle orta bant üzerinde kalıcı olursa bakalım, hissemiz, pardon, endeks dokuz bin dokuz yüz elli bir seviyesi kapatmış. Orta bandımıza baktı, baktığımız zaman dokuz bin dokuz yüz otuz iki seviyesini eğer pazartesi de üzerinde kalırsak ilk etapta on bin iki yüz yirmi yediye doğru bir gideriz arkadaşlar. Ee, geri çekilmede maksimum biz dediğim gibi zaten bu seviyeleri verdik. E, dokuz bin beş yüz dokuz bin üç yüz altında kapatmamız lazım. Bollinger bandına baktığım zaman günlükte olumlu, süper trendimize, destek direncimize bakalım. Süper trende baktığım zaman özellikle şu bölgede e, neymiş bakalım, bir bakalım. dokuz bin yedi yüz otuz dört. Bu seviyenin üstündeyiz. Evet. Olumlu. Yani al sinyali devam ediyor. Kendi kullanmış olduğum sekiz ve yirmi bir E M A'nın e, al sat sinyalinde baktığımız zaman günlükte dokuz bin dokuz yüz yirmi yedi üzerinde kaldığı sürece burada da bir al sinyali gelecektir büyük ihtimal. Özellikle bu indikatörde arkadaşlar, yani haftalıkta çok büyük, günlük ve haftalık çok önemli. Bakın e, geçmiş yıllarda nasıl haftalıkta özellikle dip seviyede yakalayabiliyorsam bu seviyeyi al sinyalinde çok müthiş kazançlar sağlıyor. Şu anda haftalık bazda baktığım zaman aşağı doğru iğnelerin atıldığını görüyorum. Yani bu iğnelerin anlamı arkadaşlar, özellikle dip seviyesinde geliyorsa demek ki piyasa aşağı yukarı istemiyor. Bakın arkadaşlar, bu da bizim için bir teyit. Yani üç tane haftalık bazda her mum haftalık, e, her mumda da iğne var. Yani piyasa aşağı istemediğini gösteriyor. Bu da bizim için e, neyi gösteriyor arkadaşlar? Teknik anlamda bu formasyon çalışması ihtimalinde on iki binler hayırlı olsun diyeceğim. Yani süreç iki bin yirmi beş arkadaşlar. Yani bunu bir aylık, iki aylık falan süreç değil. Bunu da belirteyim. Haftalık al sinyalimiz devam ediyor. Özellikle sekiz E M A üzerindeyiz. Yine bir haftalık bir iğne e, pin bar bırakmışız. E, bu da olumlu. Özellikle haftalık bazda dokuz bin dokuz yüz sekiz yüz yirmi üzerinde kaldığım sürece bu tekniğe göre herhangi bir sıkıntı olmayacak. Neymiş arkadaşlar? Borsa İstanbul'da toparlıyorum. Yön yukarı, bir aksilik olmazsa teknik anlamda bir etkin, yani kararsızlık piyasanın e, etkisinden dolayı bir türlü toparlayamadık. E, İnşallah artık çalışır diye düşünüyorum. E, B T C tarafına gelirsek arkadaşlar sadece Bitcoin'ler konuşacağım. Altcoin'lerde tam olarak herhangi bir sinyal yok. Özellikle Ethereum'un Ethereum'un şöyle günlük bazda baktığım zaman Ethereum'u da yorumlayalım. En kötü ihtimal e, üç bin yüz üç bin dolar üzerinde kapanış görürsek belki o zaman e, altcoin'lerde bir toparlama göreceğiz. Burada da alt, altcoin'lerde kesinlikle artık panik yapılacak bir bölge değil. Hepsi R S I otuzun altına falan geldi. otuzlara denk geldi. Özellikle major coin'lerde P E P olsun, X R P olsun, F E T olsun. Bunlarda çok iyi düzeltmeler geldi. Ben alış fırsatı olacaktır diye düşünüyorum. Orta ve uzun vadede. Bitcoin'e gelecek olursak özellikle arkadaşlar şöyle bir baktığım zaman e, günlük bazında bir sat sinyali var. Özellikle tabii şurada bakın şu ortalamamız çok önemli. Baktığım zaman kabaca dokuz bin altı yüz yani yüz bin üzerinde bir kapanış lazım arkadaşlar bizde. Burada e, şuradaki kırılan trend burada kırdıktan sonra yükseliyor. Tekrar geliyor aşağı bir iğne, tekrar üstünde kalıyoruz. Baktığım zaman son iki, dört, beş. beş gündür bir kırmızı mum var.
Baktığım zaman özellikle özellikle hafta sonları arkadaşlar, cumartesi pazar kırmızı bir mum bırakıyor. Cuma günleri yeşil dönüyor diyoruz tam. İki haftadır onu yapıyorlar. Cuma günü güzel bir al sinyali veriyorlar. Sonra tekrardan e, maalesef çakıyorlar. Şu anda özellikle benim Bitcoin'deki hedeflerim çok yüksek. Daha önce biliyorsunuz ben hedeflerimi verdim. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Hedeflerimi koruyorum, uzun vadedeki hedefimi. Kalkine yirmi beş binden beri ben üç yüz binleri, yüz yetmiş binleri hep söyledik. Zaten beni takip eden arkadaşlarım biliyor. Şimdi haftalık bazdaki indikatörlerime bakacağım. Haftalıkta baktığım zaman seksen yedi bin Bollinger bandımızın ortası, orta ve uzun vadedeki desteğimiz olacak. Özellikle bu indikatörde benim sat sinyalim yok. sekiz ve yirmi bir günlükte kabaca baktığım zaman seksen, seksen sekiz bin ve seksen yedi bine kadar düşüşleri ben normal karşılarım arkadaşlar. Olmayacak diye bir şey yok. Ama şu anda özellikle baktığım zaman bir haftalık kapanış, yani pazar günü kapanış doksan yedi bin üzerindeki kalması benim için önemli olacak. doksan yedi bin üzerinde, sekiz zamanın üzerinde herhangi bir sıkıntı olmayacak. Şimdi burada trend çalışmaları yaptığımız zaman şunları bir silelim. Bakın arkadaşlar, yani daha önceki şu seviye ve şu seviyeye baktığım zaman ee, yani yüz kabaca yuvarlayacak, yuvarlamayalım, tam ebat verelim, şey ebat demişim. <laughs> Eee dirençleri verelim. Burada doksan bir bin beş yüz kırk yedi seviyesi, hatta biraz daha daha önceki iğnemize baktığımız zaman seksen dokuz bin dokuz yüz civarına kadar iğneler. Bu da aslında bakın arkadaşlar, yani bak, yükselmelerde R S I artık haftalık bazda yetmiş seksenlere gelmiş. Bakın bu düzeltmeler gayet normal. Teknik anlamda olumlu. Evet, özellikle altcoin taraflarında e, nereden baksanız iki senelik seviyesine geri geldi. Özellikle Bitcoin, Bitcoin boğası yaşadığımız için e, şu anda altcoin'ların ezilmesi gayet normaldir bence. Elbet ki Ethereum eğer o toboyu çalıştırırsa altcoin'lerinde büyük boğanı göreceğine ben inancım halen devam ediyor. Burada özellikle yüz bin ve yüz on bin seviyesinin üzerindeki kalıcılık bence Bitcoin'deki yükselişin devamını getirecek. Hani biz burada özellikle yine hedeflerimi söylüyorum. Bitcoin'deki hedeflerimi. Bakın neden biz e, burada özellikle üç yüz on bin yüz yetmiş dört bin seviyelerini verdik. Bir, ben buradaki Fibonacci rakamlarına gördüm. Hatta belki daha da üstleri olabilir uzun vadede. Ama benim e, özellikle iki senelik verdiğim hedef yirmi beş binden beri konuştuğum hedeflerim üç yüz on bin ve yüz yetmiş dört bin hedeflerim var arkadaşlar. Bu hedeflerim de halen devam ediyor. Bu düzeltmeler gayet normal. Özellikle bakın. Şimdi bir temizleyeyim arkadaşlar. Tekrar Bollinger bandımızı uzun vadeli çekerim. Düzeltiyorum Fibonacci rakamını. Bakın biz arkadaşlar burada özellikle altmış dokuz bin bölgesi üzerinde kalıcı olduğumuz zaman hızlı bir şekilde yüz dört binlere kadar gitmiş, görüyor musunuz? Biz aslında haftalık yüz dört bin üzerinde bir kalıcılık olsa zaten yüz yirmi sekize doğru bir gideriz. yüz yirmi sekize doğru gideriz. yüz dört bine. Bu logaritmik olarak baktığım zaman. Bir de lineerde baktığım zaman burada yüz iki bin seviyeleri var. Ee, lineerde baktığımız zaman nedir arkadaşlar? altı yüz on sekiz güçlü bir dirençtir. Ee, burada yüz iki bin beş yüz üzerinde bakın destek olarak da ne çalışmış burada özellikle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hani iki tane Fibonacci'miz var. Bunlar güçlü bir şekilde çalışıyor. Şöyle bir şey yapabilirim arkadaşlar. Yani benim gördüğüm üç aşağı beş yukarı. E, şunu bir temizleyelim öncelikle. E, daha önce ne yapmış arkadaşlar? Yükselişte. Bakın şuradaki, tamam mı? Bir filama oluşumu haftalarca, tamam mı? Git gel ondan sonra yükselmiş. Yani burada biz e, şöyle bir şey yapabiliriz yani. Bu ne kadar sürer bilemem. Tamam mı? Burada da git gel içerisinde olabiliriz. Kabaca baktığım zaman yani seksen dokuz seksen sekiz bin arasında, yüz on bin arasında biz belki defalarca gidip geleceğiz arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan bir yükseliş yaşayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, Bitcoin'deki boğa bence devam ediyor. Altcoin'lar için şu an net bir kırılım görmedim. Görürsem bunu Telegram kanalım ve burada tekrardan videoda e, paylaşacağım. Borsa İstanbul'da özellikle yönümüz yukarı olduğunu düşünüyorum. Ee, teknik anlamdaki gördüğüm destek direnç seviyelerini sizlere aktardım arkadaşlar. Durum böyle. Beğendiyseniz değerli dostlarım kesinlikle e, yorumlarınızı, beğeninizi, kanala, ab kanala abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Çarşamba ve cumartesi günleri biliyorsunuz zaten Telegram kanalında canlı sohbetlerimiz oluyor. Birebir hisselerimize bakıyoruz değerli canlar. Telegram kanalıma katılmayı unutmayın. Hatta şöyle hemen bir açalım. Bu arada iddiayı da bırakmıştık. <laughs> Bu arada iddiaya da sardık. Son bir iki aydır nereden baksanız üç yıldır iddia oynamıyorduk. Bu aralar niyeyse tekrardan iddiaya da başladık. Borsa Kripto Zafer arkadaşlar, mutlaka kanalıma beklerim. Bu akşam zaten sohbetimiz var. Hisse sormayan, sormak isteyen arkadaşlarımı da oraya beklerim. Hayırlı, hayırlı hafta sonları, bol kazançlar.